Merhaba sevgili arkadaşlar, Rençber T V'ye hoş geldiniz. Ben Kemal Beytekin. Sevgili arkadaşlar, değerli takipçiler, bugün bayramın ikinci günü. Bayramın birinci günü su sulamakla geçirdim. Bugün de ot çekiyoruz. Biberimiz düzene bindi, çalışıyor, rengi çok güzel maşallah. Elcimiz de burada. Ee, Bedir Bey, kolay gelsin.
Sağ olun.
Adana'nın, daha doğrusu Çukurova'nın en büyük elcilerinden. Öyle mi?
Babamızdan kalma.
Babadan mı kalma?
Evet.
E şimdi ot temizliyoruz. Eline sağlık abi.
Sağ olun.
Ama diplerde ot kalıyor. Onlara biraz daha işçilere şey yap.
Tamam.
Ben de şöyle biber hakkında biraz bilgi vereceğim takipçilerimize.
Tamam.
Elcimizi de tanımış olduk. Bu seneki elcimiz değişik arkadaşlar. Adana'dan grup şeklinde getiriyoruz. Servisle geliyorlar. Her neyse, biberlerimiz gelişme dönemine geçti. Hızlanma dönemine geçti. İyi bakım yapıyoruz. İyi çalışıyoruz. Dönem olarak e, kırmızı örümceğin en aktif olduğu ve bitkiyi en çok sarstığı dönem sevgili arkadaşlar. Kırmızı örümcek ilacı attık. Fakat öyle yoğun ki tam anlamıyla çözemedi. Şu anda şu yaprak, bu GoPro tam netleyemiyor ama yaprakların arasındaki çizgiler eğer zikzaklı olduğu zaman akar problemi vardır demek ki. Geçen hafta biz akar ilacını attık. Ee, bu günlerde bir daha atmamız gerekiyor. Bu arada otunu temizlerken biberimizin şekli bu. Bu büyüyecek tabi. Bunları da koparıp atıyoruz. Bu seferki ilaçlamada akar için daha kaliteli bir ilaç kullanmamız gerekiyor. Muhtemelen e, kanamait artı abamektin kullanacağım. Ama daha tam karar vermedik. Mecburen kullanıyoruz. Bu biberleri de üzerinden alıyoruz ki bu biber, bakınız. Şu kök ufak kalmış. Ortada bir biber tutmuş. Bu biberi almasak o gücünü meyveye vereceği için biber zayıf kalacaktır. Özellikle dolmalık biberlerde çeşit ne olursa olsun fark etmez. İlk ortadaki kral çiçek de diyorlar da, o ilk göbekteki şu şeyi, meyveyi meyve olmadan almak daha iyi aslında da. E şimdi biraz o zaman işçilik zor olacak. Şu ortadaki çiçeği koparıp atarsak bitkimiz daha güzel çalışacaktır.
Gübreleme videolarımız devam ediyor. Devam edecek gibi de gözüküyor. Ama biraz kararsız kaldım devam etmede. Şöyle bir şey. Şimdi ben buranın gübreleme programını, gübrelemelisini yaparken toprak tahlilini ve bitkinin ihtiyacına göre yapıyorum. Ben sadece size fikir vermesi açısından bunları paylaşıyorum. Birebir uygulayın demiyorum. Gübreleme tavsiyesi değildir gübreleme videoları. Ben kendi yaptığım uygulamaları gösteriyorum. Bu arada denemelik çeşitlerimiz vardı. Meyvelerini göstermeye başlamışlar. Bunlar sivri. Sivri biberde ortadaki biberi almaya pek gerek yok. Alsanız iyi olur ama almasanız da hiçbir sıkıntı olmaz. Burada dört çeşit denememiz vardı. Denemeler de çok güzel olmuş. Adrosen firmasına ait. Bir de burada şahit bir çeşidimiz vardı. Onu en son açıklayacağım. Ama şimdi baktığımızda şahit çeşit e, daha erkenci. Bizim şeylere göre. Bizim e, sivrilere, denemelik sivrilere göre şöyle bakıyorsunuz, hemen hemen hepsinde meyveler kendini göstermeye başlamış, görüyorsunuz. Çok erkenci bu. E, ama rengi biraz açık. Bizimki rengi biraz daha koyu. İstediğimiz renk tonu koyu renk. Bakalım, şimdilik konuşmak için çok erken. Önceki videolarımda dedim bir ot problemimiz var, onu halledeceğiz demiştim. Ot problemini Allah'ın izniyle bugün hallediyoruz. Hem benim yeri hem Emrullah'ın yerini. İkisini de bitireceğiz inşallah. Ee, dediğim gibi dün gübreleme yaptım. Bayramdı ama biber su istiyordu. Bir de şu otu çekeceğimiz için bugün o biberi ota sıkıştırmamak için bugün ot çekeceğimiz için dünen bayramı demeden mecburen gelip sulama işimizi yaptık. Bugün de gördüğünüz gibi otuz beş kişi falan geldi. Benim yer şu anda bitti. Saat on. Emrullah'ın yeri de biter. Muhtemelen erken bitiririz. Ee, ot işini de bu şekilde halledeceğiz. Sonunda şeyi ektik. Ee, fide yerini. Bu sene eker miyim diyordum ya. Sonunda ekebildik. Orayı da bir göstereyim. Orayı malsız ektik. Orayı niye malsız ektim? İşler çok sıkışıktı. Kavuşturamıyordum. Bir yandan o var ama esasında da bir yandan da burada artık havalar ısınmaya başladı. Malçlama yaparsak e, kökleri yakabiliriz endişesiyle yapmadık. Düz ekime, düz normal to- toprağa ektik bunları. Fideler burada gerisi daha duruyor. Mehmet Emin daha ekmedi fide yerini de. Fideler baya yani günü geçti, sarardı, bozardı. Ama işte dün değil, yani Arife'den bir gün önce O günü saymayalım. Arife, bayram. Bir de dün, bugün dördüncü gün. Dört gün oldu, burayı da ektik bakalım. Kavuşur inşallah. Şimdi tam arasında yirmi sekiz gün var. Bu biberle o biber arasında. Bir de köküne bakalım hele ne durumdaymış diye. Şimdi dört günde bakalım bir şeyler var mı yok mu? Hatta şunu şöyle bir çekeyim ya. Evet. Çok güzel kök atmış. Dört gün olmasına rağmen şöyle pamuk gibi etrafı bembeyaz olmuş. Bu biber bence çok güzel çalışır. Yani buna kavuşmasa da şöyle şunun etrafını kapatayım. Buna kavuşmasa bundan da geri kalmaz İnşallah. Ama otla biraz başımız belaya girecek. Türeme ot çok çıkıyor. Biraz sıkıntı olacak. Ee, geçen günlerde <clears throat> bakteriyel leke vardı, tekleme. Onun için bir bakteriyel leke arkadaşlar. Onun için bir bakır uygulaması yaptık. Bakır uygulamasını yaptıktan sonra önemli ölçüde durdu. Bazı yaş olan yerlerde biraz var. O bölgeye belki lokal bir ilaçlama yaparız. Biber yeşil rengini aldı. Şu anda ben GoPro ile çekiyorum. GoPro'nun flat rengiyle. Renkler birebir orijinal. Yani siz biberin rengini ne görüyorsanız, ben de kamerada ne görüyorsanız ekranda, ben de aynısını görüyorum. En gerçeğe yakın renk profiliyle çekiyorum. Ee, öbür profilde GoPro'nun kendi profilinde iki profil var. Biri GoPro, biri flat. GoPro'nun şeyinde, renginde renkler daha koyu ve biraz abartılı geliyor. Ama flatla, genelde flatla çekiyorum. Flat birebir yüzde yüze yakın renkleri vermekte. Açık yeşil. Yani ne çok koyu olacak ne sarı olacak. Şu şekilde bir yakından gelelim. Şu rengi gördüğünüz zaman, bir de şöyle bu rengi gördüğünüz zaman bitkiniz çalışıyor demektir. Bir sıkıntı gözükmüyor. Kültürel işlemler bundan sonra arada böyle belki bir defa daha kaba otunu çekeriz. Topalak vardı. Topalağı çekiyoruz şu anda. Önceki videolarımda bahsetmiştim, ot ilacını sevmiyorum diye. Ve yine önceki videolarımda da bahsetmiştim. Mecbur kalmadıkça, elzem durum olmadıkça ot ilaçlarını kullanmamaya gayret göstermeliyiz diye. Ee, şimdi bu sefer biz ot ilacını kullandık. Niye kullandık? Çünkü bu araya traktör girmiyor. Hatları biz bu sene biraz dar çektik. Yani yüz kırk santim yapsaydık traktör rahat gidecekti ve işleyebilecektik. Çapa motoru da girmiyor.
Şöyle ayakla şey yapayım, yani bir ayak otuz santim çapa motoru da girmiyor. Biz e, at çapası getirdik. At çapası da yer sert olduğu için onu da yapamadık. Şimdi bazen makineler, modern tarımda bile makineler ve insan gücünün, hatta bu sefer biz hayvan gücünü de denedik de, e, makineler iş yapmadığı durumlarda mecburen ot ilacına başvurmak durumunda kalıyoruz. E, bu seferlik böyle yaptık ama imkan ve olanak olsaydı yine kullanmayacaktık. Geri kalanı da gördüğünüz gibi el ile çekiyoruz. Buna da yapacak bir şey yok. Ee, mecburiyetten gerekli durumlarda kullanıyoruz. Ama bu sefer temizledik mi Allah'ın izniyle biber de biraz gölge yapacak. Meş de var zaten ama bu topalak şeyi deliyor. Meş naylonunu deliyor. Buna da yapacağımız bir şey yok. Mesela şu bölgeleri görüyorsunuz. Bayağı topalak var. En nefret ettiğim otlardan bir tanesi. Kaba ot gözünün önünde çekilir. Bunu çekiyorsun, bir daha çıkıyor. Bir de şey de buna çare etmiyor. Meş naylonu da çare etmiyor. Sevgili arkadaşlar, değerli takipçiler, bugünkü videomuzu sonlandıracağız. Tarsus Konaklar Köyü'nden hepinize sevgiler ve selamlar olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.